Yeni bir videodan merhabalar. Bu videoda top hakimiyetinizi geliştirmeniz için bir antrenman paylaşacağım. Top hakimiyeti geliştirmenin şöyle bir avantajı var. Bunu geliştirmek için neredeyse hiçbir şeye ihtiyaç duymuyorsunuz. Ne bir çember olsun, ne bir saha olsun. Eğer bir topunuz varsa bunu her zaman her yerde uygulayabilirsiniz. Gördüğüm kadarıyla herkes bilek kırmak istiyor. Herkes adam düşürmek istiyor. Kimse bunun için çalışmak istemiyor. Sadece işte iki hareket göreyim, onları deneyeyim yapıyor. Ama iki video izleyeyim, bunları deneyeyim işini geçmemiz lazım önce. Siz bu antrenmanı her gün yapabilirsiniz. Günde 10 dakika bu antrenmanı yaparak birçok insanın önüne geçebilirsiniz. Bundan sonraki videoda kolay adam geçmek için hareketler de göstereceğim. Ama bunları çalışmadığım sürece hiçbir anlamı olmayacaktır. Eğer siz de top hakimiyetinizi geliştirmek istiyorsanız bu antrenmanı her gün 10 dakika mutlaka uygulayın. Şimdi hareketlere geçelim, antrenmanı gösterelim. Evet, ilk drill'le başlayalım. İki sideline arasında yapıyoruz bu drill'i. Bunu en başta yapmamın sebebi hem topa biraz alışmak, hem bacaklarımı açmak, ısınmak için yapıyorum yani bu drill'i. Biraz hareketli başlamak için. Önden yön değiştirme, bacak arası, arkadan yön değiştirme. Bunları birleştirerek iki sideline arasında gidip geliyorum. Buradaki drill'lerin hiçbiri için bir sahaya ihtiyaç yok. Yani parkta, yolda belirlediğiniz iki nokta arasında gidip gelerek de bunları yapabilirsiniz.
İkinci olarak statik bir top hakimiyeti çalışmamız var. Burada bir telefonunuz olabilir, saatiniz olabilir. Arkadaşınızın bir telefonunu ödünç alabilirsiniz 5 dakikalığına. Yani önünüze bir zamanlayıcı açıp onu takip etmeniz gerekiyor. Çünkü zamana karşı yaptığımız bir drill bu. Şimdi burada dikkat etmenizi istediğim noktalar var. Bacaklarımızı büküyoruz. Savunmadaki stance pozisyonu gibi duruyoruz. İşte dizlerimiz bükük, göğsümüz yukarıda, göğsümüz hiçbir zaman dizimizi geçmiyor. Üstüne yatmıyoruz topun. Ve mesela pound dribble yaparken olabildiğince topu yere sert vurmaya çalışın. Topu sektirirken biz hiçbir zaman avuç içimizi kullanmıyoruz. Hep parmak uçlarımızla sektiriyoruz ve parmağımızı kuvvetlendirmek için de pound dribble çok önemli. Görüyorsunuz, pound dribble yaparken top hep hakimiyetim altında. Hiç elimden çıkmıyor. Topu hep aynı yere vuruyorum. Topun seviyesi belimle dizim arasında. Olabildiğince kuvvetli vuruyorum ve top hep hakimiyetim altında. Sağa sola gitmiyor. Ondan sonra önden yön değiştirme yapıyoruz. Önden yön değiştirme yaparken ve bundan sonraki hareketlerde de geçerli bu. Vücudunuzla birlikte yapın. Vücut ağırlığınızı sağdan sola atın. Topla birlikte üst vücudunuzla hareket etsin. Sadece olduğunuz yerde topu sektirmeyin. Bu hareketleri olabildiğince küçülerek yapın. Ayakta yapmayın ve kafanızı hep kaldırmaya çalışın. Topla göz temasını kesmeye çalışın. Şimdi jog cross dediğimiz bir hareket var. Önce bir driblingle yapacağız. Ondan sonra sadece jog cross yapacağız. Bu hareketten bahsedeyim size. Şimdi topu sektirirken bir driblingle yaptığımızda önce bir tane sert dribling, sonra tık tık, yani parmak uçlarımızla alçak bir şekilde diğer elimize geçiriyoruz topu. Bunu sürekli devam ediyoruz.
Tık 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 tık.
Zaten hani toptan gelecek bu sesi de duyacaksınız şimdi. Bu bittikten sonra sadece jog cross yapıyoruz. Bunu da işte bu sefer tık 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 değil de sadece topu alçaktan parmak uçlarımızla diğer elimize geçireceğiz.
Tık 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 tık.
Seri yapmamız gereken bir hareket. Bundan sonra bacaklarımızı açıyoruz. Olabildiğince geniş stance'e oturuyoruz ve bacak arası yapıyoruz. Bacaklar yanıyor tabii bu hareketi yaparken. İster istemez yükselmek istiyorsunuz. Dik bir konuma gelmek istiyorsunuz ama 5,5 dakika sabredeceksiniz, dayanacaksınız. Dik bir şekilde yaparsak hiçbir anlamı olmayacak bu hareketlerin.
Makas yaparken biraz daha yükselebiliriz. Bunda sorun yok. Ama bunda da ayakta olmamamız gerekiyor. Yani dik hale gelmeden birazcık yükselerek makas yapacağız. Şimdi 5 dakika bitti. Son 30 saniyemizde de az önce iki sideline arasında da yaptığımız bütün hareketleri birleştirdiğimiz bir combo yapacağız. Direksiyon önden yön değiştirme, bacak arası arkadan yön değiştirme. 30 saniye boyunca da bunu tekrarlıyoruz. Sonra statik top hakimiyeti drillimiz bitiyor. Son drill'e geçeceğiz artık. Şimdi son drill'de diamond yapıyoruz. Diamond'da 4 tane koni yerleştirdim ben ama hani bu yoksa sizde su şişesi koyabilirsiniz, ayakkabı koyabilirsiniz ya da bir çizgi vardır olduğunuz yerde. O çizgilerden hiza alabilirsiniz. 3 tane yan yana, bir tane de arkada olacak şekilde yerleştiriyoruz. Ondan sonra engellere gelip yön değiştirmelerimizi yapıyoruz. İşte burada da önden, bacak arası, arkadan ve hepsinin kombosunu yapıyorum. Burada dikkat etmeniz gereken şey, ortadakiyle başladık. Ortadaki koniden yön değiştirme yaptım. Sağdakine gittim. Her yön değiştirmeden sonra ortadakine geri dönüyoruz. Sağda crossover yaptım. Tekrar ortadakine geldim. Sola gittim, bu sefer solda yaptım. Tekrar ortadakine. Arkadakine geldim, orada yaptım. Tekrar ortadakine. En son ortadan yaptıktan sonra çembere gidip bitiriyorum. Burada hem bitirişle çalışabiliyoruz. Turnike olsun, gözyaşı olsun, bunları da çalışabiliyoruz. Ama işte çember yoksa buna gerek yok. Dediğim gibi su şişesi, ayakkabı, ne bileyim teneke, herhangi bir şeyle engel yaratarak bunları yapabilirsiniz. Yani top hakimiyetinizi geliştirmemenizin bir bahanesi yok. Görüyorsunuz hiçbir ekipman, bir saha, bir şey gerektirmiyor. Yani tek ihtiyacımız olan şey top hakimiyetimizi geliştirmemiz için yer çekimi olan bir ortam ve 500 gram yuvarlak bir cisim. Bunlar olduktan sonra her yerde her zaman çalışabilirsiniz. Bu yüzden her gün yapmanızı tavsiye ediyorum bu antrenmanları. Yani antrenmanınızı 10 dakika erken gidip yapabilirsiniz. İşte ne bileyim sabah dışarı çıkarak yapabilirsiniz. Ailenizle, arkadaşınızla parka gitmişsinizdir, orada yapabilirsiniz. 10 dakika boyunca bunları yapacaksınız ve gerçekten bir süre sonra çok geliştiğinizi göreceksiniz.
Umarım günde kendinize 10 dakika ayırarak bu antrenmanı hayatınızın bir parçası haline getirirsiniz. Videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bundan sonra daha kolay adam geçmek için bir video da paylaşacağım sizle. Orada da birkaç tane hareket ve savunmacınızın nasıl geçebileceğinizin taktiklerini vereceğim. Takipte kalın.